Şeye dayalı çünkü. Etkileşime dayalı. Yani beğeni yok doğru dürüst, işte hediye yok, yorum yok, hiçbir şey yok. O yüzden böyle yani. Yapacak bir şey yok yani. Ne yapayım? Abi izlemiyorlar, izlemiyorlar. Zorla mı izleteceğiz? Muhabbetimizi beğenmiyorlar herhalde. Yani benim isteğim
Başkalarınki 50K 100K falan.
abi yapacak bir şey yok. Ne yapabilirim ki? Yani benim derdim aslında Twitch yani. Twitch'te şöyle bir 20-30 izlenmeye başlasam rahatlayacağım. Biraz iyi olacak. Yani artık para kazanmam lazım ya. Dedim zamana yazık ya. Vallahi. Hı, şunu alalım da. Ben kaçarken gördüm seni ya.
Abi beğenince izlenme çoğalıyor mu?
Yani beğenince çoğalıyor. Hediye gelince çoğalıyor. Hepsi birbirine bağlı şeyler ya. Beğeni arttıkça etkileşim de artıyor. Biraz keşfete düşüyor gibi sanırım. Ya normalde ben para, pul, hediye falan filan istemiyorum ama yani bu oyunun bu şeyin de şeyi bu. Kuralı bu açıkçası. Oğlum dur lan, dur lan. Dur lan. Nereden geldi o? Sanırım şuradalar ya. İyi gidelim yavaş yavaş.
Durdu mu lan o? Yani biraz şöyle geniş alayım da. Nerede bilmiyorum ya.
Abi hocalar baya ödev verdiler.
Allah Allah kolaylık versin. Hı, gördüm.
7'de yapmaya başlıkım.
Yap yap, ödev önemli. Efendim. Tamam, ver şeyleri.
O kadar ödev, kaçıncı sınıfsın kardeşim? Hocalar baya bir veriyorlar. Seninki iyiymiş, ben 11'de sade okuldan 6'da çıkıyorum. Benim ablam da öyle.
10'da çıkıyor.
Arda aleykümselam. Valla Minecraft oynamıyorum ya. Hoş geldin. Takip için teşekkür ederim. Benim seninki iyiymiş. Ben 11'de sade okuldan 6'da çıkıyorum. Hı hı. Eray hoş geldin.
Çık lan dışarı!
Oğlum bir yerinde M24 bir yerinde şey mi var lan?
O da mı 11. sınıf?
Kim? Bilmiyorum ki. Herhalde.
Yok o üniversite.
Kim üniversite?
Chat'teki Ardaş'a diyorum abi.
He. O çekiyordu lan. Bizim neyimiz yok.
Ben üniversitede İç Güvenlik Fakültesine gideceğim yatılı. Zaten bir Ankara'da var o da.
İç Güvenlik Fakültesi. Oo.
İnşallah ama. Benim ablam tıp okuyor.
Nerede okuyor? İnşallah. Evet bu eski PUBG.
Bende sayısal yok KNKI.
Ne olmuş?
Kızılay'dı galiba.
Kızılay. Ankara'da mı okuyor? Bu bilgisayar PUBG Arda. Yani eski PUBG'de diyebiliriz. Arabamız burada.
Evet, Ankara'da.
He? Böyle hangi üniversitede?
O.
Onu tam bilmiyorum.
Neyse hayırlısı olsun. Tıp fakültesi iyidir. Direkt doktor olup çıkacak anasını.
Hangisi olduğunu.
Fark etmez ya. Sonuçta tıp okuyorsa doktor olacak.
Sonu meslekle bitmeyen üniversite okumak mantıksız zaten. Bilmiyorum.
Yani muhtemelen
6 senelik mi oluyor tıp?
tıp 7 senelik oluyor. O taklidi yapıyor ya.
İç güvenlik fakültesi 5 sene sonra direkt komiser.
Vay, iyiymiş. Bir de uzaktan sıkan nerede acaba? Komiser olacaksın öyle mi?
Niye çok bot var oyunda Hasan abi? Erkin abi profilin niye öyle?
Ha, bot niye var? Bu modu pek oynayan yok herhalde. O yüzden bot atıyor.
Can sıkıntısı. Sen sağlıktan mezun oldun değil mi Hasan abi?
Evet. Ben sağlık meslek lisesi mezunuyum. Sağlık meslekten mezun oldum ben de. Sağlık meslek iki adım bölümü.
PC'yi satacaktım vazgeçtim.
Niye?
2 senelik demi o.
Yok, ben lisesini okuduğum için lise 4 sene. Üniversitesi 2 sene.
Yakın bir arkadaş iyi para teklif etti de vazgeçtim.
Ya şey alacaksan alırsan yeter. Masaüstü alacaksan sataydın.
Dayım da doktor.
Oo.
Ondan heveslendi ablam. Satarsam bilgisayar almam bir daha.
Nereden sıktım şimdi? Lan elinde Dragunov var ya.
Ama doktorluk da zor.
Ama bütün nereden sıktı şimdi ya? Ya doktorluk zor tabii ki. Ya doktorluk zor ya. Yani sağlık işi her zaman zor. Gördün mü ne o? Ha. Ya arkadaş benden başka adam yok mu? Bombayı da kullandı. Arabaya binmek zorundayım. Ya nereden sıkıyorsan sıkmaya devam et, tamam mı? Erkek gibi gelme karşıma, sıkmaya devam et. Uzaktan nereden sıkıyorsan. Bomba var elinde.
Yani bomba nedir ya? Susturucu mu lan o? Ha dedim. Ya nereden sıkıyor bilmiyordum abi onu da. Abi sağlığın geneli zor. Sadece doktorluk değil ki. Ya kolay iş yok. Memlekette kolay iş yok. Abi bu niye 60 FPS düşüyorsun? Sese doğru gideyim. Backstep yer miyiz? Bilmiyorum ama biraz burada bekleyeceğim. Onlar planör var. Bunların arabası var muhtemelen. Arabayla çıkacaklar oradan. Şehirden. Şehirde adam var muhtemelen de. Abi dursana ya. Aldılar onu ya. Sabit durmadı, elimizden kaçırdık anasını satayım.
Yani iki mermide getirdiği hale bak ya. He. Sen beni nereden görüyorsun ya? Nerede bu arkadaş? Biraz bekleyelim burada mı?
Abi ya.
Abi hayra geldin mi?
Uf. Ha, anne Şimey Hakan'a gittim de pazara gitmiş.
He.
Benim M4'te normal komp daha güzel gözüküyor.
Bir yerden tek yiyeceğim ben. Bakın nereden yiyeyim. Baksana bir. Next step yiyeceğim o bir şey değil. Her zamanki gibi.
Ya konuşmayın burada, bari konuşmayın ya.
Bu nasıl bir sıkış tarzı ya?
Aman abi her sıktığını tuttur. Ya arabayı tuttur ya beni tuttur. Ama bizden yeme. Araba gitti anasını satayım. Evet, alanın ortasındayız. Çok güzel. Seninle uğraşamayacağım. Arabamın olduğu yer daha iyi. Abi niye bana hep sıkanlar tutturuyor acaba? Çok merak ediyorum ya. Ah, öyle sıkılmaz, böyle sıkılır yani. G. Ben geleceğim. Arkamıza gelecek. Çok güzel.
Demir Oguzhan 9 az önce sizi takip etti.
Kaldır. Demiranoğlu hoş geldi. Ha, o sumo o atmıştı. İlk defa bu kadar güzel alan verdin ya. Yani iki tane yedi M24'e, iki M24'e düşmedi ya. Bu hadi bak.
Yetiştiremezsin yavrum öyle. Hadi bakalım. Oo, canım acıdı.
Pompalı oynamaya oynamaya elim soğumuş ya.
Nereden çıkacaksın? Alan öyle bir güzel verdi ki. Böyle artık ya of. Cici. Vay be. FPP neydi lan o? FPP'di değil mi? <laughs> FPP win aldım hacı.
Benim de bitmek üzere ya artık. Puan kasıyorum ya.
Tamam.
Geri içeri.
Güzel oyun. 9 kille win aldım. 9 kill bin hazır. Neyse yani çok bizim dış sınırımız zaten.